Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Bir Gece Masalı'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Mehmet Fetihler Sultanı reytingleri görüldüğü gibi dizi dört elli bir total beş sıfır dokuz A B, A B C birde ise beş kırk dört oran elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda büyük düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından bence fena oranlar değil. Tabii çok maliyetli bir yapım. Bu haftayı da düşüşlerle kapatmış. Bakalım haftaya nasıl olacak oranları. Bir Gece Masalı ise totalde beş sıfır iki reyting elde ederken diğer gruplarda iki otuz sekiz ve dört sıfır bir oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi özellikle total grubunda en çok izlenen olduğu bir hafta vardı. iki haftadır düşüşte, şu anda beş bandına kadar geriledi. Bakalım haftaya nasıl olacak oranları. Bahar ise biraz durgunluk döneminden sonra tekrar A B ve A B C birde ikinci sıraya yer aldı. beş otuz, beş doksan üç ve altı kırk altı oranlar elde ettiğini görüyoruz. Reytinglerinde inişler çıkışlar var. A B grubu haricinde de artış yaşamış bu hafta. Bakalım haftaya da bu artışı devam ettirebilecek mi dizi? Kral Kaybederse ise geçen hafta olduğu gibi bu hafta da tüm gruplarda zirvede beş kırk altı, yedi otuz yedi ve yedi sıfır altı oran görüyoruz. A B grubu haricinde dizide büyük düşüşler gelmiş bir band üzerinde. Genel olarak dizilerde düşüşler vardı. Belki maç etkilemiştir dün biraz da olsa. Survivor ise dört on yedi reyting elde etmiş totalde. Genel olarak bakacak olursak son günlerde dört bandı altında çokça görmüştük programı. Haftayı dört bandının üzerinde devam etmiş. Bakalım devamı nasıl olur. Gelin ise üç yirmi bir reyting elde etmiş. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar gibi haftaya üç bandının altında başlamıştı ama bu bugün tekrardan üç yirmi bir reytingle üç bandı üzerine çıkmış. Bakalım devamını nasıl getirecek. Esaret ise son günlerdeki yükselişini devam ettiriyor. Dizi bir bandı üzerinde kalmaya devam ediyor. Bugün bir on dört oran gelmiş. Bakalım çarşamba günü nasıl oranlar görürüz diziden. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.